SMA hastası çocuklar kanayan yaramız, Tekirdağ Valisi Aziz Yıldırım Başkanlığında Tekirdağ ilindeki SMA hastalığına yakalanan çocukların durumlarını değerlendirmek, devam eden yardım toplama kampanyalarını görüşmek amacıyla bir toplantı gerçekleştirildi.
Tekirdağ Valiliği Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı salonunda gerçekleşen toplantıda açılış konuşmasını yapan Vali Yıldırım, yardım toplama kampanyalarının istismar edilmesinin önüne geçmek, hasta çocuklarımızın ailelerinin taleplerini dinlemek, kamu kurum ve kuruluşları, yerel yönetimler ve ilgili birimler arasında koordinasyonu sağlamak amacıyla toplantıyı düzenlediklerini ifade etti.
Şimdi tabii her durumda bu arkadaşlarımız kampanyayı açmakla tedavinin bir başka boyutuna geçmeye gayret ediyorlar. Devletimiz zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatlarıyla hepinizin bildiği gibi sağlık alanında çok güzel gelişmeler kaydetti. SMA'lı hastalar daha önceden hiçbir şekilde tedavi <clears throat> rutini içerisinde görünmezlerken şimdi tedavinin artık pek çoğunu karşılıyor.
Sivil Toplumla İlişkileri İl Müdürlüğü Yurdanur Arıcan'ın 2860 sayılı Yardım Toplama Kanunu ile ilgili bilgilendirme amaçlı sunum gerçekleştirildi.
Bu kanunun amacı yardım toplamaya yetkili kişi ve kuruluşları ve bunların hangi amaçla yardım toplayabileceklerini belirlemek, yardımın toplanmasına, kullanılmasına ve denetlenmesine ilişkin usul ve esasları düzenlemektir.
Yani
Toplantıya ilçe kaymakamları, İl Emniyet Müdürü ve ilçe emniyet müdürleri, İl Jandarma Komutanı ve ilçe jandarma komutanları, kurum müdürleri ve SMA hastası bireylerin aileleri katıldı.
hakikaten onun da biraz bizleri zorlamasıyla yapılan bir şeydi. Tabii ki milli eğitimimizin bu konuda önemli bir yeri olduğunu hepimiz biliyoruz.
Vali Aziz Yıldırım'ın İl Sağlık Müdürü Ali Cengiz Kalkan ve ilgili kurumlara ailelerin taleplerinin değerlendirilerek herhangi bir aksaklığa mahal vermeden devletin tüm imkanlarını kullanarak ailelerin yanında olmaya devam edilmesi yönünde talimat vermesiyle toplantı sona erdi.
Evet, Vali Aziz Yıldırım haklı, yardım toplama kampanyaları zaman zaman istismar edilebiliyor ne yazık ki. Dikkat edilmesi gereken bir konu.